Çanakkale'de Türkler. Çanakkale'yi anlatmak dillere kolay. Yaşamakla anlaşılır o debdebeli olay. Bir günde, tek bir günde yok oluyordu koskoca alay Çanakkale'de. Sen şerefimizdin bizlerin Çanakkale'm. Seni yazarken bak, bak elimde titrer kalem. Şehitler için gözyaşı döktü cümle alem Çanakkale'de. Öyle bir azamet sahibi ki yaratan, koskoca yüz yıl geçti aradan. İnançlı, ihlaslı yüreklerle kurtuldu vatan Çanakkale'de. iki yüz yetmiş beş kilogramı kaldıran onbaşı Seyyid, Türk ulusuna nasip oldu böyle bir kahraman yiğit. iki yüz elli bini aşkın vatan evlatları şehit Çanakkale'de. Toprak şehitlerimizin kanlarını öper. Hiç o kadar kırmızı olmamıştı gökler. Bir metrekareye kırk iki şehit verdi Türkler Çanakkale'de. Öyle şanlı bir ecdat ki cepheden cepheye kükrerdi. Çağımızdaki vatan hainlerini görse dişlerini sökerdi. O şanlı ecdat, o şanlı ecdat. Kimisi Bosnalı, kimi Halepli, kimi Urfalı, Konyalı, Antepli, kimi bekar, kimi yeni evli, yiğitler, kahramanlar Çanakkale'de.
Kiminin kolları, bacakları kırılmış yatar. Kiminin bağırsağı dışarı çıkmış sarkar. Kimi gözlerini kaybetmiş kan ağlar Çanakkale'de. Kiminin vücudundan kafası kopmuş. Kimi anacığının mektubunu okurmuş. Kimi Allahu Ekber derken namazda vurulmuş Çanakkale'de. Kolunu kaybetmişti yüzbaşımız Dursun. Emir eri İbrahim, komutanım andolsun. İntikamımı alayım, bırak, bırak beni ne olursun. Şu kalleş düşmandan vatan kurtulsun derdi İbrahim Çanakkale'de. Lapsekili Halil'in yarası çok çok ağır. Nefes alıp vermekte oldukça zorlanır. Komutanım lütfen yetiş diye bağırır Çanakkale'de. Ağır yaralı Halil'in imdadına yetişir komutan. Bir mecidiye borç aldım İbrahim onbaşıdan. Bana hakkını helal etsin, yaralıyım başımdan. Son nefesinde, son anında helallik ister arkadaşından. Halil, Halil Çanakkale'de. Halil şehit oldu, komutanın gözleri yaşlı. Komutana bir künye ve bir pusula ulaştı. Komutan ağlaya ağlaya pusulayı açtı. Ben Beypaş köyünden İbrahim Onbaşı. Biraz sonra taarruz var, kalleş düşmana karşı. Belki ölürüm, göremedim, göremedim Halil kardeşi. Ona, ona hakkımı helal ettim diye helallaştı İbrahim, İbrahim Çanakkale'de.
Gencecik gelinler yavrusunun beşiğini sallar. Bir ömür göksünde şehidinin resmini saklar. Evlenmezler, evlenirsek, evlenirsek bizleri teneşir paklar der Çanakkale'de gelinler. Efendiler, işte budur vatana, bayrağa, kul haklarına sadakat. Vatan hainlerine, hırsızlara, arsızlara okkalı bir tokat. Şanlı ecdadım, mekanın cennet olsun, nur içinde yat. Vatan toprakları uğruna canlarını feda eden şanlı ecdat, şanlı ecdat, şanlı ecdat, şanlı ecdat.